Sevgili gençler, herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu video dersimizde genel bir tekrar yapmak istedim. Şimdiye kadar işlediğimiz konularla ilgili, özellikle birinci ünitemizle ilgili, yani kimyasal yasalar, kimyasal tepkimeler, kimyasal hesaplamalarla ilgili sorular çözmek istedim. Amaç ne? Amaç genel tekrar yapmak arkadaşlar. O halde hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Arkadaşlar bize 5 tane bileşik vermiş sorunun özeti. Vermiş olduğu bu 5 bileşikte arkadaşlar karbonun, demirin, magnezyumun, kalsiyumun ve azotun oksitli bileşikleri var. İşte bu kalsiyum, demir, magnezyum, azottan eşit miktarda aldığımızda, dikkat edin, katlı oranlar yasası karşımıza çıktı. Eşit miktarda aldığımızda diyor, oluşan oksit bileşiklerinden hangisinde kullanılan oksijen miktarı en azdır diyor. O halde arkadaşlar ben sorumun çözümünü şöyle yapacağım. Karbondioksit kütlece oran neymiş? 3/8'miş. Yani karbonun oksijene oranı. Diğer bileşiğim demir 2 oksit 7/2'ymiş. Magnezyum oksit 3/2'ymiş. Diğeri kalsiyum oksit 5/2'ymiş. Sonuncusu ise NO2 7/16'ymış. Evet, 7/16. Arkadaşlar dikkat ederseniz karbon 3'e karşı 8, demir 7'ye karşı 2, magnezyum 3'e karşı 2, kalsiyum 5'e karşı 2, azot 7'ye karşı 16. Ben arkadaşlar bu kütleleri ne yapmam lazım? Eşitlemem lazım. Yani karbonun, demirin, magnezyumun, kalsiyumun, azotun kütlelerini eşitlersem o zaman oksijen miktarına bakarak ben hangisinde en az oksijen içerdiğini ne yapabilirim? Bulabilirim. O halde hangi sayılarım var benim? 3 sayısı var, 7 sayısı var, değil mi? 5 sayısı var. Bunların ortak bölenlerinin en küçüğü ne olur? 3 kere 7 21, 105 olur. Yani 105'te eşitlerim arkadaşlar. O halde birinciyi ben neyle çarpmam lazım? 3 sayısı olduğuna göre neyle çarparsam 105 olur? Tabii ki 35 ile çarparsam. O zaman oksijeni de 35 ile çarpacağım. Doğru mu? Öyleyse 8 çarpı 35 eşittir. Bakın oksijen miktarı ne oldu? 8 kere 5 40, 3 kere 8 24, 28. Ne miktarı? Oksijen miktarı. Peki neyle çarparsam arkadaşlar 105 olur? 7 ile neyi çarparsam? Elbette 15 ile çarparsam. Öyleyse arkadaşlar oksijen miktarım 15 çarpı 2 olur mu? Evet. Ne yaptı? 30 yaptı oksijen miktarı. Devam ediyorum. 3 ile neyi çarpmam gerekli arkadaşlar 105 olması için? 3 ile 35'i çarpmam lazım. 35'i çarparsam 105 olur değil mi? Peki oksijen o halde 35 çarpı 2'den ne yaptı? 70 yaptı. 5 ile arkadaşlar neyi çarparsam 105 olur? 21. O halde oksijen miktarım 2 çarpı 21'den 42 oldu. 7 ile neyi çarparsam 105 olacak? Daha önce zaten yapmıştık. 15. O halde oksijen miktarına bakıyorum arkadaşlar. 15 çarpı 16. 10 ile çarpsam 160 yapar. 80 daha 240 yapar. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapmış olduk? Biz karbonun, demirin, magnezyumun, kalsiyumun, azotun kütlelerini eşitlemiş olduk. Neydi eşitledim ben? 105'te eşitledim arkadaşlar. Doğru mu? Tabi ben bu kütle eşitlemesi yaparken oksijeni de aynı anda çarpmak zorunda mıydım? Evet. İşte ben bu kütle eşitlemesi yaptığımda oksijen miktarlarına baktım. Hangisinde oksijen miktarı en az çıktı arkadaşlar? Elbette gördüğünüz gibi demir oksitte oksijen miktarım en az çıktı. O halde arkadaşlar doğru cevabım ne olacak? Demir oksit olacak. B şıkkı. Umarım anlaşılmıştır gençler. Tekrar tekrar çözümü izleyebilirsiniz. Gelelim ikinci soruya. İkinci sorumuz klasik bir soru değil mi? Daha önce video derslerimizde olsun, soru çözüm videolarımızda olsun bol bol çözmüştük. Ama tekrarlamakta yarar var arkadaşlar. Madem ki tekrar yapıyoruz. X ve Y elementler arasında oluşan iki farklı bileşikten ikincisinin formülü X3Y'ymiş. İkincisinin formülünü bana vermiş X3Y. Birinci bileşiğin formülünü benden istemiş. O zaman ben X, A, Y, B dedim arkadaşlar, değil mi? O halde ben klasik çözümü yapayım arkadaşlar. İkinci bileşiğim. İkinci bileşiğim neymiş? X3Y'ymiş. Peki birinci bileşiğim neymiş? Birinci bileşiği ben bilmiyorum. X, A, Y, B. Benim kurtarıcı ünlü bir formülüm vardı. Hatırlayalım. Mx bölü My yani kütlece oran eşittir A bölü B çarpı X bölü Y'ydi. Arkadaşlar ikinci bileşikte dikkat ederseniz X'in birleşme oranı ne? 48 yazdım. 48 bölü. Peki Y birleşme oranı ne? 2. 48 bölü 2 eşittir. A bölü B, A'sı 3, B'si 1 çarpı atom kütleleri oranı. Hemen işlemi yaptım. Şurası 24, şurası 1. O halde X bölü Y'yi çekersem arkadaşlar 24 çarpı 1 bölü 3 değil mi? Sadeleştiririm. Şurası 1, şurası 8. Ne oldu arkadaşlar? 8 bölü 1 oldu. Evet, geldim şimdi ikinci bileşiğime. Yine aynı formülü uyguluyorum. İkinci bileşiğimde arkadaşlar, <clears throat> daha doğrusu birinci bileşiğimde. Birinci bileşikte birleşen X ne kadar? 16. Birleşen Y ne kadar? 4.
4. O halde yazıyorum. Kütlece oran 16 bölü 4 olur mu? Evet. A bölü B bilmiyorum ancak X bölü Y'yi buldum. 8 bölü 1. Hemen sadeleştirmeyi yapıyorum. Şurası 1, şurası 4. O halde arkadaşlar A bölü B eşittir 4 bölü 1 çarpı diğer tarafa 1 bölü 8 olarak geçti. Sadeleştirdim 1, 2. 1 bölü 2. Yani arkadaşlar A'sı 1, B'si 2. Yerine yazarsam bileşiğim ne olur? X, Y, 2 olur. Doğru cevabım da A şıkkı olur. Gelelim gençler 3. sorumuza. 3. soruda X2, Y3 bileşiğim var. X2, Y3 bileşiğinin kütlece %70'i X'miş. Kütlece %70'i X ise %30'u da ne olur? Y olur. Buna göre 35'er gram X ve Y elementlerinden alındığında hangi elementten kaç gram artar? O halde arkadaşlar önce bir kütle yüzdeyi bulalım mı? Bulalım. Bu bileşikte arkadaşlar mx bölü my kütlece yüzde. X'ten ne kadar varmış? 70. Y'den ne kadar varmış? 30. O zaman sıfırları attım. 7 bölü 3 oldu. Biz bu sabit oranı ne yapıyorduk? Yorumluyorduk. Nasıl yorumluyorduk? Demek ki bu bileşikte 7 gram X'e karşılık kaç gram Y birleştirmiş? 3 gram Y birleştirmiş. Öyleyse yazdım. 7 gram X artı 3 gram Y birleşti. Kaç gram bileşik oluştu? 10 gram bileşik oluştu. Biz arkadaşlar X ve Y'den kaçar gram almışız? 35'er gram almışız. O halde ben hemen üstüne yazıyorum. 35 gram X'ten almışım. 35 gram da Y'den almışım. Neye göre işlem yapıyordum? Eşit kütlede aldığımda, eşit sayısında aldığımda büyük olana göre işlem yapıyordum. Doğru mu? Büyük olan hangisi? Miktarı büyük olan tabii ki X. O halde arkadaşlar 7 grama karşı 3 gram giriyorsa, bakın değil mi? 7 gram X'e karşılık kaç gram giriyor? 3 gram Y giriyor. Öyleyse 35 gram X'e karşılık ne kadar Y girer? Kaç katı arkadaşlar 35 7'nin? Tabii ki 5 katı. O zaman siz demek ki bunu da ne yapacaksınız? 5 ile çarpacaksınız. 3 kere 5 15. Demek ki 15 gramda ne girermiş arkadaşlar? Y girermiş. Hemen çizgiyi çektim. 35 gram vardı. 35 gram tepkimeye girdi 0. 35 gram vardı. 15 gram tepkimeye girdi. 20 gram Y de ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Evet. 20 gram Y artar. Doğru cevabımız E şıkkı. Geçelim dördüncü sorumuza.
Dördüncü sorumuzda arkadaşlar eşit kütlede X ve Y'nin tepkimesi sonucunda 80 gram XY2 bileşiği oluşuyormuş. 16 gramda Y, X artıyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar X ile Y tepkimeye giriyor ve X, Y2'yi oluşturuyor. Değil mi? 80 gram XY2 oluşurken 16 gram X artarmış. Bak ne yapmış? Eşit kütlede almış. Doğru mu? Eşit kütlede aldığında 16 gram X'ten artarmış. 16 gram X artıyormuş. O zaman Y tamamen bitiyor demek. Y'nin tamamen bitmesi demek, bu yoruma dikkat edin. Demek ki M gram Y almıştım ya ben. Demek ki M gram Y'nin tamamı tükeniyor. Peki X'in ne kadarı tükeniyor? 16 gram arttıysa demek ki M eksi 16 gramı ne yapıyor? Tepkimeye giriyor. Peki ne kadar bileşik oluşuyor? 80 gram. Biz arkadaşlar kütlenin korunumu yasasını biliyor muyuz? Burada eksi M yazdığıma bakmayın. Yani harcanıyor anlamında yazdım. Peki arkadaşlar kütlenin korunumu yasası neydi? Girenlerin toplam kütlesi değil mi? Yani M eksi 16 artı M gramda Y tepkimeye girmiş. Ürünün toplam kütlesine. O halde buradan 2M eşittir 96 değil mi? Buradan M değerim kaç çıkar arkadaşlar? Buradan M değerim 48 çıkar mı? Evet. Güzel yazalım şunu. M değerim arkadaşlar 48 çıktı. Buraya kadar bir sorun var mı? Hayır, yok. Tamam. Başlangıçta toplam 96 gram madde vardır. M değerim kaç arkadaşlar? 48 değil mi? 48. M değerim 48. İşte bu arkadaşlar başlangıçta almış olduğum karışım. O halde başlangıçta 48 artı 48 kaç gram bileşim var? Kaç madde var? 96 gram. Bir doğru mu? Evet, bir doğru. X'in 1 bölü 3'ü tepkimeye girmez demiş. X'in 1 bölü 3'ü tepkimeye girmez. Ha. Arkadaşlar bakın ben ikinci öncülümü çözüyorum. İkinci öncülü çözerken kalem rengimi de karışmasın diye değiştiriyorum. Arkadaşlar ben X'ten kaç gram almışım? 48 gram almışım. Doğru mu? Ancak ne kadarı tepkimeye girmiş? Gördüğünüz gibi M eksi 16 gramı tepkimeye girmiş. Yani 48 eksi 16 gramı tepkimeye girmiş. Ne yapar arkadaşlar bu? 32 gram. Demek ki yazıyorum. Tepkimeye giren ne kadar? 32 gram. Diyor ki 1 bölü 3'ü tepkimeye girmez. Ha, tepkimeye girmeyen nedir? Artandır. Ha, o halde artan arkadaşlar ne kadar? 16. Peki Ne kadar aldım ben? 48 gram aldım. O halde bu oran ne yapar? 1 bölü 3. Demek ki almış olduğum 48 gramlık X'in 16 gramı tepkimeye girmiyorsa bu oran nedir? 1 bölü 3'tür. Evet, tepkimeye giren kısmı hesaplamaya da gerek yok. Bileşiğin kütlece %60'ı Y'dir demiş. Arkadaşlar kaç gram bileşik, kaç gram Y tepkimeye girdi? 48 gram. Bileşiğin ne kadar? 80 gram. Şimdi 3. öncülde yapmış olduğum orana dikkat edelim. Arkadaşlar 80 gramlık bileşiğin kaç gramı Y? 48 gramı Y. Doğru mu? <clears throat> Evet, 48 gramı Y. O halde arkadaşlar yüzde istediğine göre o zaman yüzde ne kadarı Y? Ben buradan hemen x eşittir dedim. 100 çarpı 48 bölü 80. Bakalım ne çıkacak? Sıfırları attım. 48'i 8'e böldüm. Şurası 1, şurası 6 mı yaptı arkadaşlar? Evet. 10 çarpı 6 ne yaptı? Evet, gerçekten bileşiğin %60'ı neymiş? Y arkadaşlar. Öyleyse bu sorunun doğru cevabı 1, 2 ve 3. Arkadaşlar soru güzel bir soru. Lütfen öncelikle siz çözün, sonra çözüme bakın arkadaşlar, karşılaştırın. Yani soruyu tekrar çözmenizde fayda var. 5. soru. Yukarıda verilen bileşik çiftlerinden hangileri katlı orana uymaz? Evet. Arkadaşlar katlı oranlar yasasını hatırlayalım mı birlikte? 1. Ne olacaktı? 2 elementten oluşacaktı. Tamam. 2 elementten oluşmuş. Ama aynı elementlerden oluşacaktı. Bir tanesi alüminyum ve oksijenden oluşmuş. Diğeri demir ve oksijenden oluşmuş. Olmaz arkadaşlar. Katlı orana uymaz. Aynı elementlerden oluşmuş. Karbon ve hidrojen, karbon ve hidrojen. Çok güzel. Aynı elementlerden oluşmuş da üstelik de iki elementten oluşmuş ama basit formüllerine bakacağım. Birinci bileşiği arkadaşlar 2'ye bölersem basit formülü CH olur mu? Evet. İkinci bileşiği 6'ya bölersem o halde basit formül CH olur mu? Olmadı. O zaman basit formülleri aynı olduğu için katlı oran yok. Arkadaşlar üçüncüsünde hidrojen, kükürt, oksijen. Zaten 3 tane elementten oluşmuş. Oysa kaç atomdan oluşacaktı? 2 atomdan oluşacaktı. Başta zaten kurala aykırı. O zaman bu bileşik çiftlerinin hiçbirinde katlı oran yoktur arkadaşlar.
Gelelim gençler 6. soruya ve sanıyorum son sorumuza. Evet, son sorumuz. Normal koşullarda 11,2 litre hacim kaplayan CO2 yani kükürt dioksit gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Önce arkadaşlar kaç mol olduğunu bulalım. Birinci öncülümden başlıyorum. Normal koşullarda hacmi verdiğine göre, değil mi? Normal koşullarda hacmi veriyorsa ben mol sayısını nereden hesaplıyordum? Verilen hacim bölü 22,4'ten. İsterseniz orantı da kurabilirdiniz, değil mi? O halde 11,2 bölü 22,4 o da eşittir 0,5 mol. Demek ki arkadaşlar neymiş? 0,5 mol CO2 varmış. Birincisi doğru mu? Evet doğru. 32 gramdır demiş. O halde ikincisinde hemen orantımı kuruyorum. 1 mol CO2 hesapladım. 32 artı 2 çarpı 16'dan ne yaptı arkadaşlar? 64 gram yaptı. Peki benim elimde ne kadar var? Benim elimde 0,5 mol CO2 var. Acaba kaç gram? Yarısı değil mi arkadaşlar? Yarısı olduğu görülüyor. O halde 64'ün yarısı nedir? 32 gramdır. O halde ikincisi de doğru mu? Evet doğru. 3. Güzel. Demiş ki arkadaşlar 3 mol atom içerir. Arkadaşlar hemen 1 mol bileşiğe bakıyorum. 1 mol bileşikte arkadaşlar 1 mol kükürt atomu, 2 mol de oksijen atomu var. Yani toplam 3 mol atom var. Doğru mu? Evet. 3 mol atom var. Peki arkadaşlar benim bileşiğim ne kadar? 0,5 mol. 0,5 molde kaç mol atom vardır? Tabii ki yarısı kadar. Yani 1,5 mol atom vardır. Doğru mu? Değil. Evet, üçüncüsü yanlış arkadaşlar. Doğru cevabım ne oldu? Doğruyu sorduğu için 1 ve 2 oldu. Evet gençler, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.